Birlikte bir tane Word uygulaması yapalım. Böylece öğrendiklerimizi pekiştirelim. Siz de uygulamayı bu videoyu izlemeden önce deneyip daha sonra yapamadığınız kısımlar için videodan yardım alabilirsiniz. İlk sorumuz aşağıdaki tabloyu oluşturmamız. Bunun için Tab tuşunu kullanarak oluşturacağım. Caps Lock tuşumu açtım. Ürünü yazdıktan sonra klavyeden Tab tuşuna basarak birkaç kere düzgün şekilde bir hizalama yapıyorum. Buraya fiyat, yanına da yine Tab tuşuyla devam ederek miktar yazdım. Enter tuşuna bastım ve Caps Lock tuşumu kapattım. Ürünlerim buzdolabı, ilk harfi büyük yazmak için Shift tuşuyla birlikte B harfine basabilirsiniz. Tabii Caps Lock'unuz kapalı iken fiyatını da şimdilik üç bin beş yüz dolar yapalım. Dolar işareti için Alt G R tuşuyla birlikte dört sayısına basıyoruz. Tab tuşuyla miktarıma gidiyorum ve on altı dedim. Enter tuşuyla aşağıya kaydım ve fırın kelimesini yazdım. Yine fiyatının olduğu kısma Tab tuşuyla düzgün bir şekilde gittim ve iki bin altı yüz dolarımı yazıp miktarıma da on yedi dedim. Bir sonraki ürünüm bulaşık makinesi. Bunun fiyatını da hemen Tab tuşuyla giderek yazıyorum. iki bin dört yüz dolar ve yana kaydım. on sekiz ve son ürünümüz çamaşır makinesi. Bunun da fiyatını iki bin sekiz yüz dolar diyelim ve miktarına da on dokuz yazalım. Bu şekilde bir ürün çalışması yaptık. Sorumuzun devamında buzdolabının bulunduğu satırı çamaşır makinesinin bulunduğu satırın altına taşımamız istenmiş. Sol tarafta mouse'un şekli beyaz ok olunca tıklatırsanız bütün bir satırı kolay bir şekilde seçebilirsiniz. Seçili işlemin üzerinde mouse'un sağ tuşuna basarak seçili alanla ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Taşımak için kes veya yukarıdaki kısa yol düğmesinden de seçebilirim. Klavyeden ise kontrol tuşuyla birlikte X harfine basmam yeterli ve buzdolabını buradan aldım. Çamaşır makinesinin altındaki satıra tıklattım. Eğer buraya gidemiyorsanız en sona tıklatıp Enter tuşuyla geçiş yapabilirsiniz. Mouse'un sağ tuşundan yapıştır diyerek buzdolabının yerini bu şekilde değiştirmiş olduk. Sorunun devamında ise fırının bulunduğu satırı bulaşık makinesinin altına kopyalayalım.
Fırının bulunduğu satırı bu şekilde seçiyorum. Eğer siz beyaz okla seçmek istemezseniz mouse'unuzla basılı tutup sürükleyerek de seçme işlemi yapabilirsiniz. Kopyala düğmesini yine buradan yukarıdaki kısa yolundan veya klavyeden kontrol tuşu ile birlikte C harfine basarak sağlayabiliriz. Bulaşık makinesinin altına gelebilmek için bulaşık makinesi satırının sonuna tıklattıktan sonra Enter tuşu ile bir satır açıyorum ve buraya hafızadaki fırını yapıştırıyorum. Hatta bir tane daha yapıştıralım. Bu şekilde bir kere kopyala dedikten sonra defalarca yapıştır diyebilirsiniz. Buradaki oluşmuş olan boş satırı klavyedeki delete tuşu veya Enter'ın üstündeki silme tuşu Backspace ile silebilir. Aradaki boşluğu yok edebilirsiniz. Sonraki sorumuzda ise yazdıklarımızın en üstüne başlık olarak fiyat listesi yazmamız isteniyor. Ekrana baktığımız zaman yukarıda ve sol taraftaki cetvelimizde belirli kısımların koyu renk olduğunu görüyoruz. Koyu renkli olan kısımlar yazı yazılamayacak olan kenar boşlukları. Eğer sizde cetvel yoksa görünüm menüsüne giderek cetveli işaretleyebilir ve bu şekilde ekranınıza cetvelin gelmesini sağlayabilirsiniz. Biz yukarıya başlık eklemek için yazdıklarımızı bir alt satıra kaydırmalıyız. Klavyede kontrol tuşu ile birlikte Home tuşuna basarsanız imleci belgenin başına alırsınız. Ve klavyeden Enter tuşu kendiyle birlikte yanındakilerin aşağıya geçmesini sağlar. Buraya büyük harflerle fiyat listesi yazalım. Yazılan bu yazıyla ilgili değişiklikler yapmamız istenmiş. O yüzden yazımızı seçiyoruz. Burada çıkan kısa yolu kullanabileceğiniz gibi giriş menüsünden de aynı şekilde kısa yol düğmelerimize ulaşabiliriz. İlk olarak ortalama işlemi, koyu olması, italik olması, yazı boyutunun yirmi üç punto olması ve buradaki yazı tipi karakterlerinin Comic Sans olarak ayarlanması istenmiş. Yazı rengimizi de yine soruda geçtiği gibi mavi olarak ayarlayalım. Bir sonraki sorumuzda ise ürün fiyatı miktar başlıklarının altına bir çizgi çekmemiz ve yazıları koyulaştırmamız. Yine aynı şekilde satırımı soldaki beyaz okla seçiyorum. Koyu ve altı çizili olarak ayarlıyorum. Bir de bunların arasında yer alan çizgilerin olmasını istemiyorsanız sonradan bu bölümü seçerek altı çizgili düğmesinin üzerine tıklatıp vazgeçebilirsiniz. Yine aynı şekilde seçiyorum ve altı çizgiliden çıkıyorum.
Tablodaki bütün yazıların harflerinin büyük harfli olması isteniyor. Tabloda klavyeden her hepsini seçebilmek için kontrol A tuş takımını kullanabiliriz. Yazıların harflerini değiştiren yukarıdaki büyük küçük harf düğmesine giderek tamamının büyük harfe dönüştürülmesini de sağlayabilirsiniz. Belirli kısmın değişmesini isteseydik sadece o bölümü değiştirmemiz gerekecekti. Sonraki sorumuzda ise fiyat başlığının altında yer alan dolar işaretlerinin avro yani euro işaretine dönüşmesini istiyoruz. Çok sayıda dolar olduğu için bunları elle tek tek yapmak yerine sağ üstte yer alan değiştir komutuna girelim. Aranan kısma klavyeden Alt G R ile birlikte dörde basarak doları çıkartalım. Caps Lock tuşunun üstündeki Tab tuşuna basarak kolayca alt kutuya gidip buraya da Alt G R ile birlikte E harfine basarak Euro'yu çıkartalım. Tümünü değiştir düğmesine basıp tamam dediğiniz zaman ve bu pencereyi kapattığınızda ekrandaki fiyatların Euro olarak değiştiğini görebilirsiniz. Fırın kelimesine tabii ki herhangi bir fırını seçebilirsiniz. Bir dipnot ekleyelim. Ekleme yapmak istediğimiz yere imlecimizi getirdikten sonra yukarıda Başvurular isimli bir menümüz var. Başvurularda dipnot ekle düğmesine basarsanız sizi sayfanın altına yönlendirecek ve buraya dipnotunuzu yazmanızı isteyecek. Buraya mini fırın yazdım. Kontrol tuşuyla birlikte Home'a basarak belgenin başına gittim. Bir sonrakinde ise çamaşır makinesi için bir dipnot eklememiz istendiği için ilgili bölüme geldim. Yukarıda başvurulardayım. Dipnot ekle düğmesine basarak buraya da kurutmalı yazdım. Kontrol Home diyerek yine sayfamın başına gidebilirim. Artık bu dipnotların üzerinde beklediğimde aşağıdaki açıklamaları da bu şekilde görebiliyorum. Vermiş olduğunuz dipnotlar yazıcıdan çıkar. Kontrol edelim. Dosya menüsüne gidip yazdır dediğiniz zaman bir baskı ön izleme penceresi göreceksiniz. Ve burada dikkat ettiyseniz sayfanın altında da dipnotların olduğunu görebilirsiniz. E S C tuşuyla veya yukarıdaki geri okla bu pencereden çıktım. Sayfamızın kenar boşluklarını sağdan, soldan, üstten ve alttan üç santimetre olacak şekilde ayarlayalım. Sayfamızın kenar boşluklarını cetvelimizden aslında görebiliyoruz. Çift tıklatarak sayfa yapısıyla ilgili ayarlamalara ulaşabiliriz. Buranın diğer bir yolu ise yukarıdaki düzen, sayfa düzeni eski adıyla bu menüye giderek kenar boşluklarını bu bölümden düzeltebiliriz. Bende hazır olarak üç santimetrelik bir ayar var, seçebilirim.
Fakat olmasaydı aşağıdaki özel kenar boşlukları kısmına giderek de pencereyi açabilirdim. Şu anda üst boşluğumuz taralı bir şekilde direkt yazabilirsiniz. üç. Tab tuşu ile kutuların arasında kolayca geçiş yapabilirim. Her tab tuşuna bastıktan sonra üzeri taralı olduğu için sayısal değerimi direkt yazabilirim. Tamam düğmesine basarak bu şekilde sayfamın yazı yazılamayacak olan kenar boşlukları alanlarını belirlemiş oldum. Bir sonraki sorumuz ise sayfaya resim eklemek. Resim eklemek için belgenin sonuna geldim ve yukarıdan ekle menüsüne gidiyorum. Resimlerde bilgisayarınızda kayıtlı olan bir resmi ekleyebileceğiniz gibi internetten bir resim ekleme işlemi de yapabilirsiniz. Buraya çevrimiçi resimler kısmına tıklatalım. Konumuz ile alakalı bir resim ekleyelim. Beyaz eşya yazıyorum. Enter tuşuna bastığım zaman bu konuyla ilgili resimlerim ekranıma geldi. Şöyle bir resim ekleyeyim. Resmin altında fazladan gelen kısmı seçip klavyeden delete, delete tuşuyla silebilirsiniz. Resmimizi yazılarımızın arkasına yerleştirmek için kenarındaki düzen seçenekleri kısmından metnin arkasına seçeneğini seçip sonra mouse'unuzla sürükleyerek istediğiniz şekilde konumlandırabilirsiniz. Resimle ilgili farklı ayarlar yapmak isterseniz yukarıdaki resim araçları menüsünden faydalanabilirsiniz. Boş bir yere tıklattığınız zaman yukarıdaki menüde görünmeyecek fakat resminizi seçtiğiniz zaman aynı ayarlar tekrar karşınıza gelecektir. Sayfamıza bir sayfa kenarlığı verelim. Önce resmin dışında bir yere tıklatıyorum ve yukarıdan tasarım menüsüne giderek sayfa kenarlıkları komutuma giriyorum. Sayfa kenarlıklarını herhangi bir çizgiyle verebileceğim gibi en aşağıdaki resim kısmından da resimsel herhangi bir şey tanımlayabilirim. Vermiş olduğum resimde üst ve altta çizgilerin olması istenilmediği için üzerlerine tıklatarak yok edebilir veya tekrar tıklatarak geri getirebilirim. Ben şimdilik bu üst ve alttaki kenar çizgilerini kaybedip tamam düğmesine basıyorum. Bu şekilde sayfa kenarlığımı da tanımlamış oldum. Bu dosyamıza parola vererek masa üstüne uygulama bir adıyla kaydedelim. Sağ taraftan hazır masaüstü yazısına basabilirim ya da göz at düğmesiyle konumunuzu belirleyebilirsiniz.
İsmine uygulama bir yazdım ve kaydet düğmesine basarak bu dosyamı kaydettim. Parola vermek için dosya menüsüne gittiğiniz zaman burada bilgi kısmında sağ tarafta belgeyi koru isimli bir düğme göreceksiniz. Dikkat ettiyseniz resmi kilit şeklinde, dolayısıyla siz listeden kilit işaretine basarak parola verebileceğiniz ekranın çıkmasını sağlayabilirsiniz. Parolayı yazıp tamam dedikten sonra aynı parolanızı tekrar yazıp tamam diyoruz ve yaptığımız değişiklikleri soldaki kaydet düğmesine basarak kaydediyoruz. Dosya menüsüne gidip kapat dersek Word programı açık fakat dosyamız kapanmış oldu. Tekrar dosya menüsüne giderek en son çalışılan dosyaları direkt buradan açabilir veya aç diyerek yine aynı şekilde son çalışılan dosyalardan veya göz at diyerek dosyanızı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık size parola soruyor. Parolamı yazıp tamam düğmesine basarak dosyamı tekrar açtım. Belgemizin sağ alt kısmına bir sayfa numarası ekleyelim. Yukarıdan ekle menüsüne gidiyorum. Sayfa numarası kısmında sayfanın sonu diyorum ve sayfanın sonunda hangi konuma gelmesini istiyorsam solda, ortada, sağda veya aşağıya kayarak farklı çeşitlerini de görebilirsiniz. Biz sağ alt kısma istediğimiz için sağ alt kısmı seçelim. Gördüğünüz gibi numara eklendi ve yukarıya üst bilgi, alt bilgi araç çubuğu çıktı. Eklediğimiz sayfa numarasının Roman rakamı şeklinde olmasını sağlamak için bu penceredeki sayfa numarası bölümünden sayfa numaralarını biçimlendir diyerek farklı çeşitte sayfa numaralandırması. Tamam diyerek onayladım ve üst bilgi alt bilgiyi kapat veya klavyeden E S C tuşuyla bu alandan çıktım. Sonraki sorumuz belgedeki sayfa kenarlığını kaldırınız. Yukarıdan yaptığımız bölüme gidiyoruz. Tasarım bölümü, sayfa kenarlıkları. Solda yukarıda yok yazılı olan bir çerçeve görüyoruz. İşaretledik ve tamam düğmesine basarak sayfa kenarlığını kaldırdık. Resmimizi yazıların altına taşıyalım. Direkt sürüklememiz yeterli. Yine daha rahat taşıyabilmek için yandaki düzen seçeneklerinden kare diyebilir. Böylece konumunu daha rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Belgemizin arka planına uygulama bir isimli bir yazı yazmak istiyoruz. Bunun için yukarıdan yine tasarım menüsündeyken filigran seçeneğini seçip özel filigran diyoruz. Yazı yazmak istediğimiz için metin filigranını işaretliyor ve metin bölümüne uygulama bir yazıyoruz. Tamam dediğimiz zaman ekranda arka plana uygulama bir isimli yazının geldiğini görebilirsiniz. Biraz resmimiz buna görmemize engel oluyor. Dilerseniz şu şekilde küçültelim ve arka fondaki yazıyı daha rahat bir şekilde görelim. Sonraki sorumuz ise belgeye verilen parolanın kaldırılması. Her yapılan işlem yapıldığı yerden kaldırılır. Dolayısıyla dosya menüsünde bilgi, belgeyi koru diyorum ve tekrar parola ile şifrele kısmına gidiyorum. Buraya yazmış olduğum parolayı kendim klavyeden silip tamam düğmesine basıyorum ve son değişikliklerimi kaydetmek için kaydet düğmesini kullanıyorum. Uygulama bir sorularını birlikte çözdük. Siz de tekrar tekrar ederek kendinizi geliştirebilir, eksiklikleriniz varsa kolayca tamamlayabilirsiniz.